yetmiş üçüncü gündeyiz. Yani bacak çalışacağız. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bir buçuk dakika dinlendikten sonra ikinci sete başlayacağım. O arada beğenip abone olmayı unutmayın. Dinlenmem bitti. İkinci sete başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bir buçuk dakika dinlendikten sonra üçüncü sete başlayacağım. Dinlenmem bitti. Üçüncü sete başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bir buçuk dakika dinlendikten sonra diğer harekete başlayacağım. Dinlenmem bitti. Diğer hareket yani squat'a başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bir buçuk dakika dinlendikten sonra ikinci sete başlayacağım. Dinlenmem bitti. Üçüncü, ikinci sete başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bir buçuk dakika dinlendikten sonra üçüncü sete başlayacağım.
Dinlenmem bitti. Son sete başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bir buçuk dakika dinlendikten sonra arka kol çalışacağım bir set. Dinlenmem bitti. Hemen başlayalım. Biz taburaya oturursanız sandalyeye benim gibi daha rahat edersiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Antrenman bitti. Yarın görüşmek üzere.